Şimdi Antalya'da genel olarak deniz suyu seviyesinin yükseldiğini biliyoruz. Yapılan çalışmalarda projeksiyonlar şunu gösteriyor. Yaklaşık her on yılda yedi buçuk santimlik bir e, su seviyesi yükselmesi olacağı tahmin ediliyor. Bu konuda da gerekli merciler ve e, ölçüm istasyonları çalışmalarını devam ettiriyor. E, bunun artmasını bekliyoruz maalesef ki. E, özellikle işte bin dokuz yüz altmışlardan e, günümüze baktığımız zaman karbondioksit emisyonlarımız yıllık olarak sıfır nokta dokuz P P M oranında küresel anlamda artıyorken bugüne baktığımızda iki buçuk P P M'lik bir yıllık artış olduğunu görüyoruz. E, bu da ısınmanın, denizlerde ısınmanın artacağını ve denizlerde ısınmanın artmasıyla paralel olarak da e, denizlerin daha genişlemesi e, ve denizlerin genişlemesiyle beraber e, bu artışın devam etmesi anlamına geliyor. Yıllık olarak baktığımız zaman göz ardı edilebilecek miktar gibi görünüyor ama kümülatif olarak baktığımız zaman e, ciddi artışlar olduğunu görüyoruz. E, yıllık olarak baktığımız zaman sıfır nokta yetmiş dört e, milimetre gibi bir değerle karşı karşıyayız. Dolayısıyla çok düşükmüş gibi bir değer gibi duruyor ama e, on yıllık bak, baktığımız zaman bu yedi buçuk santime tekabül ediyor. Bu da önemli bir e, değer olarak karşımıza çıkıyor. Yani milimetreden santimetreye on yılda geçiş var. Dolayısıyla e, bunları da e, ölçüm yaparken deniz üzerinde ölçüm istasyonlarımız var. E, deniz üzerinde yapılan ölçümler sonucunda bunları e, belirleyebiliyoruz. Şu anda sahillerde bunun etkisini görmüyoruz. Ancak zamanla e, bunların etkisini özellikle Serik bölgesi başta olmak üzere görmeye başlayacağız. Özellikle Antalya'nın doğu kesimlerinde bunların etkisi görülmeye başlanacak. Batı kesimleri de bunları görecek. Ee, özellikle sahil kesimleri bunları görecek ve sahilden su almaya çalışan halkımız bunları görecek. Tarımla uğraşanlar bunların etkisini görecek. Burada tuzlanmayı görecekler eğer henüz görmüyorlarsa, ki görme ihtimalleri şu anda da var.
Ee, ve bunun tuzlanmasıyla beraber e, deniz suyunun kara suyuna karışmasıyla ve bunun tuzlanmasıyla beraber tarımda ciddi bir sorun bizi bekliyor aslında. Genelde yer altından karışım oluyor. Deniz suyu daha hafif olduğu için yoğunluk bakımından, yani denize girdiğinizle havuza girdiğiniz arasındaki fark gibi düşünün. Denize girdiğinizde deniz sizi daha fazla kaldırır. Bunun sebebi denizin daha hafif olmasından kaynaklıdır. Yani deniz yoğunluğu daha azdır. Dolayısıyla deniz yoğunluğu daha az olduğu için e, tatlı suyun üzerinde kalır. Tatlı suyun üzerinde kaldığı için de doğrudan bir karışıma sebebiyet verir. Dolayısıyla deniz suyunun tatlı suya karışması sonrasında deniz suyunun tekrardan ayrışması uzun yıllar alır. Çünkü denizler genellikle yüz yıl kadar sonra tepki veriyor küresel ısınmaya. Şu anda giderek artmasını bekliyoruz önümüzdeki yıllara itibariyle. Şu anda da bin sekiz yüz elliden itibaren küresel ısınma olduğunu varsayacak olursak da denizlerdeki ısınmanın artarak devam etmesini beklemeliyiz. Biraz da buzulların erimesiyle, erime hızıyla ilişkili ve bunlara bağlı olarak da o okyanuslardaki ve denizlerdeki akıntılarla ilintili bir durum. Ee, küresel anlamda deniz suyu seviyesinin genel olarak artacağından bahsetmek daha doğru olacaktır. Ama dünyanın genel yerinde, yani her yerinde deniz suyu seviyesinde bir artış beklememiz gerekiyor.